How fun is this?
İyi akşam.
The start of a new ranked season.
İyi akşamlar arkadaşlar. İlk kez bu sezonu oynuyorum. Daha download'um tam bitmedi, bakın yüzde yetmiş dört diyor H D şeyler. E, tam H D olmayacak galiba görüntü, bilmiyorum ama internetim rezalet ama çok oyna. Pingime bakın aşağıda, Londra. Londra'dayım, altı yüz dokuz diyor. İnternetim bu halde oynayacağım. Çok merak ediyorum. Tabii ki de yeni Legend'da oynayacağım. Seer. Açıyorum. Bakalım nasıl. Bu internetle oynamak bakalım nasıl bir his olacak ayrıca. Trios H D değil diyor. Seer oynayacağım. Seer, Seer, Seer.
We're going? We don't need seatbelts.
Teammate Seer olma. Seer olma.
Let's go find them all.
Seer olmadı.
I'm calling the ball. Let's land over there.
Bayağı takılıyor oyunum. Korkuyorum. Yok, bayağı takılıyor oyunum. Alabildim mi demin yerdeki şeyleri? Alabilmiş.
We are inside the next ring.
<gasps> Yeni L M G.
This is our stage. Rampage here. One.
Fox three, sending the payload.
Unveil yourself.
Reloading. Oh, down. Bandit here.
Çok kötü takılıyor her şey.
Let's go here.
Reloading. I downed an enemy.
Kill leader appointed.
Reloading. Watch for the new kill leader. Shields are recharging.
Ne oluyor?
Got a bandit.
Böyle bir takılma yok.
They spotted me. I'm taking shots. Bogey in my crosshairs.
An open heart. Grenade.
Let's scan this area.
Antagonist
You got this.
prevailed over an enemy.
Nice work.
Neler oldu?
Recharging my shields.
Shields are recharged.
Çok kötü takılıyor oyunum. Oyunum takılıyor. Bu frame rate sıkıntısı falan değil.
Need to recharge my shield.
Haberiniz olsun diye söylüyorum.
Recharging shields.
Adam var.
I hit a cargo bot.
Attention. There is a new kill leader.
Aha.
New kill leader.
Spotted.
Those are us.
See through the veil.
Frag out.
Reloading.
Böyle bir şeyim yokmuş.
I'm recharging my shields.
We got another squad attacking us.
There is an enemy over here.
Reloading.
Getting shot at.
The squad has left the stage
Frag out.
Ne oynuyoruz biz?
to compose.
Bu silah ne abi?
Taking fire. Opening fire. Reloading.
Throwing Arc Star.
Ya daha iyi rakiplere karşı belki bu kadar iyi olmaz ama şu an acayip bir şey.
Shield.
Reloading.
The great unveil.
Need to recharge my shield.
Charging up my shield.
Ne?
Just a sec. Healing up.
Sonra.
Attention. Delivering care package.
Enemy is right here. Now look, supplies inbound. Another squad has entered the scene.
Ya onun
Antagonist down.
Fox three, firing missile.
Enemy eliminated.
Good kill.
Enemy clip.
I need shields.
Under fire.
shield lazım.
Here.
Empty in my heart.
Got another bandit.
Your part is not done. I need shields.
Burada indirdiğim adam da yok mudur ya?
Recharging my shield.
I'm taking fire.
Recharging shield.
Look beyond the veil. Bleeding out.
Splash one, bogey down.
Rezil olduk. Hadi takım.
Reloading.
I'm down, but I can be saved.
Helal takım.
But I'm here. So let's get you a do-over, huh?
Helal lan. Bu da oldu oyun ya.
We can scan this area.
Opening fire. Reloading.
Aa, reload etmemişim.
Fox three, dumping the pod.
Reloading. And with that, the squad is gone.
Good splash.
Down, my friend. Oh, I need that. I see an opponent here.
Taking fire.
Oha, hareket et.
Going to use some help over here. Bogey here.
Reloading. Shields are recharging.
Öldük sonunda.
I really know how to bring the fun into this.
Çok <laughs> eğlendim. Çok eğlendim. İlk maç çok eğlendim. Yalnız o silah sıkıntı olacak. Arkadaşlar, arkadaşlarımla oynamaya çalışırken maçım inanılmaz laglıydı. Hani ilk maçımda olduğu gibi değil, daha da laglıydı. Sebebini de çözdüm çünkü download'um daha bitmemişti. kırk dört gigabayt inmişti tam olarak. Neyse, full download'um bitene kadar oynamayacağım. Ama ilk maçımdan izlenimini vereyim size. Rampage L M G'si O P duruyor ama lobim kolay geldi bana. O oynadığım lobi kolaydı bence. O yüzden ne kadar O P daha bilmiyorum. Prowler'ı denemek istiyorum. Seer çok eğlenceliydi. Çok heyecanlıyım. Biraz yani tadı damağımda kaldı. O yüzden şu download bir an önce bitsin. Tekrar oynayayım yarın ki size daha iyi bir video yapayım, yapabileyim ve ben de eğlenebileyim. Teşekkürler izlediğiniz için.